Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün A D C tier list yapacağız. Daha doğrusu ben tier listi yaptım çünkü sizi bekletmek istemedim. Ee, diğer türlü çok uzun oluyor. Ben de formatta birkaç değişikliğe gitmek istedim. Tier list bu şekilde bence ama neden bu şekilde olduğunu kısaca beş dakikada anlatıp sonrasında videoyu sonlandıracağım. Dediğim gibi bu tier list videolarıyla sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Benim de çok vaktimi alıyor çünkü editlemesi vesaire. Sizden tek isteğim videoya geçmeden önce like atarsanız, yorum bırakırsanız ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca açıklamadaki referans linki üzerinden sponsorum olan Logos Market'ime kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Kayıt olurken yine açıklamada bulunan referans kodunu girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burası benim için çok önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi neden böyle bir tier list yaptım? O konuya gelecek olursak arkadaşlar, canavar avcısı kılıcı bir buff yedi ve canavar avcısı kullanan A D C'ler şu anda meta durumunda. Bunların da başında Karrie, Claude ve Moskov geliyor. Özellikle Karrie bence şu anda bir tık daha güçlü diğerlerine göre. Moskov da fena değil ama Karrie'nin ultideki hasarı müthiş arkadaşlar. Sadece ultisi olmadığında bir tık hasarı az kalıyordu. Canavar avcısından gelen can çalma değeriyle şu an lane'de de ayakta kalabiliyor çok rahat. Burada yukarıda otoban pick'te canavar avcısı kılıcı çıkılmayıp orada bulunan sadece bir A D C var. Granger. Bence Granger şu an hala çok güçlü. Moskov'a karşı güçlü, Karrie'ye karşı güçlü, Claude'a karşı güçlü. Yani bu tip picklere rağmen uzaktan vurabiliyor ve rahatça oyun kazandırabiliyor. S Plus kategorisine geldiğimizde ise Ixia saçma bir şekilde şu an çok güçlü arkadaşlar. Özellikle Gökkıranlı build'le inanılmaz şekilde hasarı tamamlanabiliyor ve tek atıyor herkese. Can çalma mevzusundan dolayı da karşısında canavar avcısı çıkılan A D C'ler olsa bile onlara karşı ayakta durabiliyor. Çünkü pasif sayesinde bu da can çalıyor. Irithel bence çok kötü değil. Granger'ın karşısına vesaire alınıyor. Bir nerf falan yedi doğru ama yine ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Nathan aynı şekilde bence güçlü şu anda. Clint'in burst damage'i muhteşem seviyede arkadaşlar. Granger'a falan tek atıyor late game'de. E, sadece birinci yeteneğiyle adam kesebiliyor, böyle kırılgan pitleri tekleyebiliyor. Ama maç oraya kalır mı? Biraz sıkıntı. E, oynayabilirsiniz. Dediğim gibi çok güçlü bir A D C bence Clint. Gizli meta diyebileceğimiz kavramda yer alıyor bence şu anda. Arkadaşlar videoyu iki dakikalığına bölüyorum. Çünkü size yeni sponsorum Logos Market'imden kısaca bahsetmek istiyorum. Logos Market'im uygun fiyata elmas alabileceğiniz bir site. Ben de elmaslarımı buradan alıyorum. Siteye girerken açıklama ve sabitlenen yorumlarda bulunan referans linkimi kullanıyorsunuz. Bu link sizi direkt sitenin kayıt ekranına atıyor. Açılan ekranda isim, soyisim, telefon ve e-posta bilgilerini dolduruyorsunuz. Formun alt kısmında da referans kodu bölümü var. Bu referans kodu kısmına yine açıklama ve sabitlenen yorumlarda bulunan kodumu giriyorsunuz. Bu adımları tamamladıktan sonra Logos Market'imdeki elmas fiyatlarını rahatça inceleyebiliyorsunuz. Burada iki x elmas paketleri mevcut. Eğer daha önce hiçbir siteden ya da oyun içinden elmas yüklemesi yapmadıysanız bin elması sadece üç yüz yirmi sekiz T L'ye alabiliyorsunuz. Bir diğer paket ise bin kırk bir elmas. Bunun fiyatı beş yüz seksen iki T L. Oyun içerisinde neredeyse sekiz yüz T L bandında. Yani yarı yarıya bir fiyatla bu elmas paketini elde edebiliyorsunuz. Ve bu fiyatlar indirim kuponu uygulanmamış fiyatlar. Yine açıklama ve sabitlenen yorum kısmında size özel oluşturduğum indirim kuponu sayesinde bu fiyatların da altına elmas almanız mümkün.
Dediğim gibi eğer referans linkim ve referans kodumla kayıt olursanız site üzerinden yapacağım çekilişlere katılım sağlayabiliyorsunuz. Link, referans kodu ve tüm detaylar açıklama ve sabitlenen yorumlarda. Elmas almayı düşünüyorsanız Logos Market'ime mutlaka göz atın. S kategorisine geldiğimizde ise burada Brody, Lunox, yani burası biraz kalabalık. Buranın kalabalık olma sebebi A kategorisi. A kategorisindeki karakterlerin üçü zaten oynanmıyor. Kimi ise bu da midde oynanıyor arkadaşlar. A D C koridorunda güçlü değil. Çünkü pasifini aktif edene kadar rakip A D C'ye çok fazla dürtebiliyor ve siz bunu A D C koridorunda oynarken rakip ormana baskı kuramıyorsunuz. Yani karakterden yüzde yüz verim alamıyorsunuz. O yüzden çok tercih edilmiyor. O yüzden A'ya koydum aslında. A Plus'ta ise bir Lesley ve Melissa var. Belki burada olmaları size garip gelmiştir. Daha yukarıda bekliyor olabilirsiniz ama Lesley oyuna çok geç dahil oluyor. Melissa ise şu anda bence çok fazla güçlü değil. Dediğim gibi biraz daha canavar avcısı kılıcı çıkılan nişancılar ön planda olduğu için Melissa'ya ilham girmek zorundasınız hasarı arttırmak için. İlham girdiğiniz için de canavar avcısı kılıcı build'i çok fazla çıkamazsınız. Çünkü orada zaten saldırı hızı üst limitine ulaşmış oluyorsunuz. Bu sefer ilham bir işe yaramıyor. Yani Melissa kritik build'le vurabilen bir A D C bence. Belki meta'ya girebilir canavar avcılığı hali ama çok sanmıyorum. Dediğim gibi orta sıraya da şöyle göz attığımızda burada genelde arada sırada oynanan ama çok da güçlü olmayan A D C'ler mevcut. Ya diyebilirsiniz ki nasıl güçlü değil, işte Brody on stack'te ya da stack yediye mi ne düşürülmüştü? yedi stack'te tek atıyor ya da Harith oyun sonunda çok güçlü. Obsidian yirmi beş stack'te canavar gibi, Beatrix pompalıya geçiyor, herkesi tekliyor, One One'ı yakalayamıyoruz. Genelde oyun kirlemek istiyorsanız solo bir şekilde lig atlamak istiyorsanız yukarıdaki A D C'ler daha çok tercih ediliyor solo oyunda. Özellikle Clint'i alabilirsiniz arkadaşlar. Solo bir şekilde rahat maç kazandırabilecek bir A D C size. Trio ve beş maçlar için de konuşmak gerekirse yukarıdaki dediğim gibi Otoban Peak'teki A D C'ler şu anda bayağı güçlü. Çok fazla tercih ediliyor turnuvalarda falan da. Özellikle Claude ve Karrie bayağı metanın gözdesi ikisi de. E, Moskov yine lane itme potansiyeli sayesinde metaya tutunmayı başarıyor bence. Granger da çok uzaktan yine vurabiliyor. Gökkıran'ı stacklediğiniz senaryoda çok fazla hasar atabiliyorsunuz. Ama minyonları kesemiyorsunuz. Bir nerf gelecekti, geldi mi bilgim yok ama late'de minyon kesme gücü çok düşük Granger'ın. Alırken ona dikkat etmeniz gerekiyor maalesef. Split push'ta bayağı sizi geriye düşürüyor. Benim tier listim bu şekilde. Sizi tatmin eder etmez bilmiyorum ama benim oynadığım oyunda bu A D C'ler şu anda inanılmaz şekilde oynanıyor. Onun dışında çok da banlanan bir A D C yok dürüst konuşmak gerekirse. Çünkü A D C metası birazcık düştü gibi. Daha çok savaşçı, suikastçı, daha çok tanklar banlanıyor. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi çok da sıkmak istemiyorum. Bu videonun karşılığında bir like atarsanız, yorum bırakırsanız, kanala abone olursanız ve referans linkimle Logos Market'ime kayıt olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.